Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere D L S yirmi üç hesap silme yani yeniden başlama nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle ayarlara tıklayıp gelişmişe basıyoruz. Sonra iskelet olan dayıya tıklayıp profili yeniden başlata basıyoruz. Sakın profili sile basmayın, bir boka yaramıyor, ehm kusura bakmayın, hiçbir şeye yaramıyor. Kısacası profili yeniden başlata basın. Bunu bilmeyen ağalar için çekiyorum.